Evet sevgili dostlarımız, şu anda Bursa'dayız, Osman Gazi'deyiz, Oto Elektrik'teyiz. Sevgili dostlarımız, sizlere bugün Yıldırım Oto ve Elektrik'i tanıtacağız. Gerçekten e, bilgisayarlı arıza tespit, araç takip sistemleri, alarm ile merkezi kilit ve müzik sistemleri, park sensörleri, L E D, xenon, far ve şarj ve mars, marş ve dinamo, akü gibi bütün e, işleri sevgili dostumuz Yıldırım Kılıç sizlere en güzel bir şekilde, en itidalli bir şekilde bunları sizlere yapıyor. Sevgili dostumuz e, Yıldırım Kılıç'ın sizlere telefon numarasını veriyorum. sıfır beş yüz otuz dokuz sekiz yüz seksen bir yetmiş dokuz yetmiş sekiz'den kendisine ulaşabilirsiniz. Yıldırım Kılıç, Yıldırım Ele-, Oto Elektrik nerede? Küplü Pınar Mahallesi, Günaydın Sokak No yedi A'da Osman Gazi Bursa'da sevgili dostlarımız. Gerçekten yedi yirmi dört sizin hizmetinizde olan, gece gündüz sizlere hizmet vere, hizmet veren sevgili dostumuz Yıldırım Kılıç'ı gece saat iki, üç, dört, beş, altı fark etmez arayabilirsiniz. Yolda mı kaldınız? Aynı zamanda Yıldırım Kılıç'ı arayıp sizleri yoldan en güzel bir şekilde <clears throat> elektrik aksamlarınızı halledip sizin yola devam etmenizi sağlayan Yıldırım Kılıç kardeşimize aynı zamanda biz ne diyoruz? Bu yapmış olduğu hizmetlerden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Şimdi sizlere Yıldırım Kılıç'ı bir tanıtalım bakalım inşallah. Evet sevgili dostlarımız, ben televizyon programcısı ve de sunucusu Ercan GÖNÜLTAŞ. Bursa'dayız, Osman Gazi'deyiz ve de aynı zamanda Yıldırım Oto Elektrik'teyiz şu anda. Sizlere Yıldırım Kılıç'ı sizlere bugün tanıtacağız. Gerçekten yedi yirmi dört hizmet veren sevgili dostumuzu sizlere tanıtacağız. Güzel dostumu ve de aynı zamanda gerçekten bilgisayar arıza tespit, araç takip sistemleri, alarm, merkezi kilit, müzik sistemleri, park sensörü, L E D, xenon, far ve şarj gibi marş, dinamo ve akü konusunda en güzel hizmeti veren Yıldırım Oto Elektriği sizlere tanıtacağız. Hep beraber ne yapalım? Evet, tanıtalım sizlere güzel dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, şu anda Yıldırım Oto ve Elektriğin şu anda dükkanındayız ve sevgili dostumuz sizlere çok değerli, çok kıymetli bir dostumuzu ve bu mekanın sahibi Yıldırım Kılıç'ı sizlere tanıtacağız. Sevgili dostumuz merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ed- ediyorum sizlere ve de aynı zamanda Kızmazlar Ahmet'e çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Sağ olsun.
Sizleri bizlerle tanıştırdığı için. Güzel dostumuz, gerçekten yedi yirmi dört burada hizmet veriyorsunuz. Gerçekten sizleri tebrik ediyorum ve de aynı zamanda yıllardır bu işin içerisinde elektrik işleriyle Gerçekten e, bir duayensiniz. E, Bursa'da en güzel bir şekilde bizlerle e, konuştuğunuz zaman anlattığını gece saat ikide olsa üçte olsa biz müşterimize gideriz ve de müşterimizin e, yolda kalmışlığını en güzel bir şekilde gideriz ve yola devam etmesini sağlarız diyorsunuz sevgili dostumuz.
Evet.
Evet, sizleri tanıyalım. Kaç seneden beri bu mesleğin içindesiniz?
E, iki bin dörtten beri ben bu işin içerisindeyim. Ee, tabii iki bin sekizden beri de e, kendi işlerimizle uğraşıyoruz. E, kendi işimizi yapıyoruz. Yani işimizde evet, evet çıraklığımızdan beri, evet, evet çıraklığımızdan beri bu işin içerisindeyiz.
Çocukluğunuzdan beri bu işin e, aynı zamanda ehlisiniz. Evet, maşallah.
Yani evet, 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 evet Allah'ın izniyle.
Elektrik verme bizde diyorsun. Şarj verme bizde diyorsun. Değil mi? İnsanlara e, en güzel hizmeti bizler veririz diyorsun.
Ee, hizmet vermek yani bizim ne bileyim yani biz kendimize hep ticarete adadık. Hani hizmet verelim insanlar istedik. O yüzden de yeniliklere açığız.
Çok güzel.
Yani diyelim bir cihaz çıktı, hemen almaya çalışıyoruz. Hani müşterilerimize hizmet verelim diye.
Tebrik ediyorum.
Ha bunun gibi şeyler işte ot elektrik, elektronik, bu tarzda klima, kalorifer petek temizliği, bu tarzda işler yapıyoruz.
Tebrik ediyorum gerçekten. E, şu anda dükkanınızda görüyorum ki bazı mesela araçlarınız var.
Teşekkür ederim.
O araçlarla beraber bir tanıtalım.
Tabii ki, tabii ki.
Evet. Şu anda mesela bu nedir?
Bu e, klima petek temizleme cihazımız. E, bu torpido sökmeden <clears throat> peteklerimizi temizliyoruz.
Evet.
Eskiden mesela torpido vesaire şey sökülüyordu. Söküldüğü zaman ister istemez sesler gelmeye başlıyordu. Hani çatırtı çuturdu kırık oluyordu.
Değil mi?
Bununla artık e, torpido sökmeden tertemiz bir şekilde e, aracımızın ısıtma sistemini hallediyoruz.
Tebrik ediyorum. Yine burada bir cihazımız daha var.
Evet. Bu, bu cihaz Bosch A C S altı yüz elli bir marka bir cihaz. Bu klima kaçak kontrol, e, klima gaz basma, vakum yapma, içini temizleme vesaire şey bir ton e, bir güzellikler yapıyor yani bize. Akıllı bir cihazımız, full otomatiktir.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Bununla genelde araçların klimalarıyla falan ilgileniyoruz.
Çok güzel ya. Vallahi tebrik ederim. İlk defa görüyorum böyle bir aynı zamanda bir cihazı.
Teşekkürler. Ya cihazımız biraz güzel, evet. Maşallah yapmışlar yani.
Evet, başka?
Ya başka e, <coughs> dediğimiz gibi işte arıza tespit cihazlarımız var. Bilgisayarımız vesaire şeyimiz var. Tabii elimizde bulundurduğumuz kadar yedek parçalarımız var. İşte led xenonlarımız, teyiplerimiz, akülerimiz, antifrizlerimiz, işte kornalarımızdır, kumandamızdır, dinamo parçalarımızdır vesaire şeydir. Bunun gibi park sensörü, kolon, hoparlör, bu tarzda e, şeylerimiz var.
Evet.
Ya genelde kendimize yetecek kadar parçamız falan elimizde mevcut.
Var var, gerçekten tebrik ediyorum sizleri.
Hı? Ya teşekkür ederim.
Aynı zamanda hakikaten e, sizin bir duayen olduğunu söylediler.
Sağ olun.
E, Bursa'da Yıldırım Oto e, Elektrik olarak gerçekten işinize en ehil bir şekilde yaptığınızı itiraf ettiler.
Sağ olsunlar.
Biz bilerek sizlere geldik aynı zamanda. Ve bizi kırmadınız.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Gerçekten ben sizlere ticari hayatınıza başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun inşallah.
Ee, sevgili Yıldırım Kılıç, Hakikaten <laughs> çok tatlısın ya.
<laughs> Eyvallah eyvallah, sağ olun.
Vallahi helal olsun sana. Gerçekten işinin ehli bir dostsun, işinin ehli bir güzelliksin.
Yapıyoruz, elimizden gelen hizmeti vermeye çalışıyoruz. Zaten internetten falan bizim çok müşterimiz geliyor. Ee, geldikleri zaman bize dedikleri şey şu oluyor. Hani sitenizin yorumlarını okuduk, en iyi yorum sizde diye e, böyle gelen müşterilerimiz oluyor yani, bayağı bir oluyor internet üzerinden. Hani yorumlar okuyorlar, yaptığımız işleri görüyorlar vesaire şey.
Evet.
Bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
Çok güzel ya. Vallahi tebrik ediyorum Yıldırım Bey.
Teşekkür ederim.
Ee, sizlere ticari hayatınızda başarılar dileyip e, Rabbimden yine böyle arabalara en güzel elektrik konusunda en güzel hizmeti ver, vermenizi Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.
Amin inşallah.
Allah her daim yar ve yardımcınız olsun.
Teşekkürler.
Sizlere ticari hayatınızda en güzel başarılar diliyorum. Ve sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın?
Hoşça kalın.
Yıldırım Oto ve Elektrik'te kalın diyoruz.
Elektrikte.
Ben de çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Evet sevgili dostlarımız, yine Yıldırım Oto Elektriğin şu anda yazıhanesi burası. Gerçekten yine e, müşterilerin aynı zamanda uzun işleri olduğu zaman burada ağırladıkları güzel bir mekan var burada. Gerçekten Yıldırım Oto Elektrik olarak görüyorsunuz sıfır beş otuz dokuz sekiz yüz seksen bir yetmiş dokuz yetmiş sekizden ulaşabilirsiniz aynı zamanda. Gördüğünüz gibi bu e, arabanızda bu eksikler olduğu zaman Yıldırım Oto Elektrik en güzel bir şekilde sizlere burada hizmet vermenin gerçekten mutluluğunu yaşıyor. Evet, güzel dostumuzu burada tekrar ağırlamaktan dolayı şeref duyuyorum aynı zamanda. Sevgili dostumuz Yıldırım Bey, tekrar merhaba.
Merhabalar.
Orada bir resim görüyorum.
Evet, e, rahmetlik babam.
Evet, babanızı da çekelim. Ee, aynı zamanda ruhu şad olsun.
Teşekkürler. Amin inşallah.
Rabbimden e, kendisine rahmet eylesin. Rabbim cennetine nail eylesin inşallah.
Amin amin inşallah. Amin amin inşallah.
Babanızı, babanızın ismi neydi?
İsmi Hasan Hüseyin.
Hasan Hüseyin Yıldırım.
Kılıç.
Kılıç, pardon.
Kılıç, evet. Hasan Hüseyin.
Hasan Hüseyin Kılıç abimize de Allah'tan rahmet diliyoruz.
Amin inşallah.
İnşallah Rabbim günahlarını affeylesin. Cennetine de nail eylesin inşallah.
Amin amin.
E, ruhuna el Fatiha diyelim.
Amin.
Eyvallah. Evet güzel dostumuz Yıldırım Bey. Yıldırım Kılıç kardeşim.
Evet.
Ee, ben sizleri kutluyorum gerçekten. Böyle genç yaşta böyle güzel bir e, elektrik dükkanının işletmecisiniz şu anda.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Osmangazi'de en güzel hizmeti veriyorsunuz. Ben sizlere tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum.
Ben teşekkür ederim.
İnsanlığa böyle güzel hizmetler verdiğiniz için de sizleri kutluyorum. Sağ olun, var olun inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de var olun.
Evet sevgili dostlarımız, Yıldırım Oto Elektrik, Yıldırım Kılıç'a ben ticari hayatına başarılar diliyorum ve kendisine en kalbi selamlarımı sunuyorum.